Çok teşekkür ederim Sayın Hakimim. Sağ olun.
Yerel seçimlerde C H P'den Yunusemre Belediye Başkanı seçilen Semih Balaban, devir teslim töreni sonrası yaptığı açıklamada birlik beraberlik mesajı vererek, belediyede çalışan arkadaşlarımız bizim başımızın tacıdır. Biz buraya partizanlık yapmaya gelmedik, herkesi kucaklamaya geldik, dedi.
Seçimi Yunus Emre İttifakı olarak kazandık. Hangi partiden olursa olsun, bize oy versin vermesin, bütün yurttaşlarımızın belediye başkanı olacağız. Kapımız bütün yurttaşlara sonuna kadar açık olacak arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımızla gece gündüz çalışacağız. Kamunun gücünü halk için harcayacağız. Kamunun gücünü halkla birlikte paylaşacağız. Ve belediyeyi her zaman söylediğim gibi halkla birlikte, sizlerle birlikte yöneteceğiz arkadaşlar. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İlk işimiz muhtarların öncülüğünde merkezde mahalle meclislerini, köylerde de köy meclislerini oluşturacağız. Belediye başkanı olarak ekibimizle birlikte üç ayda bir bu güzel insanlarla bir araya geleceğiz. Sorunları tespit edeceğiz ve o sorunları birlikte çözeceğiz. İşini yapan, görevini yapan, görevine sadık kalan, benim için değil, toplum için, millet için, halk için çalışan bütün belediye personeli bizim başımızın tacıdır arkadaşlar. Ve kesinlikle belediye başkan yardımcılarımız da, belediye başkanı da, müdürlerimiz de halk nasıl yaşıyorsa öyle yaşayacak arkadaşlar. Bak. Her şeyi affederim ama halkı kıranı, halka tepeden bakanı, ukalalık yapanı, kibirli insanları asla affetmem arkadaşlar.